Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten yapımı çok pratik, pul pul dökülen nefis bir börek tarifiyle geldim. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden bu nefis böreği nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, Bismillah deyip böreğin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine bir buçuk su bardağı su, bir adet yumurta ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve yumurta kokusu gelmemesi için öncelikle çırpma teliyle güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra içerisine klasik su bardağı ile beş su bardağı unu azar azar ilave edip hamuru yoğurmaya başlıyorum. Dediğim gibi ben hamur için toplamda klasik su bardağı ile beş su bardağı un kullandım. Ama her zaman söylediğim gibi kullandığımız unun markasına, kalitesine göre ve eklediğimiz yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre bir yemek kaşığı ya da iki yemek kaşığı değişiklik gösterebilir. Lütfen dediğim gibi unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurun kıvamının ele yapışmayan ama oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle güzel özlü bir hamur yoğurduktan sonra kapağını kapatıp otuz dakika dinlendiriyorum. Evet, yaklaşık otuz dakika dinlendirdiğim hamur istediğim kıvama geldi ve çok güzel bir şekilde dinlendi. Masanın üzerine çok az un serpiyorum ve burada şöyle biraz toparlıyorum. Masanın üzerinde hamuru toparlarken kesinlikle çok fazla un serpip hamuru katılaştırmayalım. Şöyle biraz toparladıktan sonra iki eşit bezeye bölüyorum. Dediğim gibi hamurun kıvamı oldukça yumuşak olduğu için bezeye bölerken elinize yapışmalar olabilir. Çok hafiften elinizi una batırıp bezeyi tamamlayabilirsiniz. Yaptığım iki bezeden bir tanesini alıyorum ve bir kenara kaldırıyorum. Kenarda bekleyen bezenin mutlaka üzerini kapatalım ki kabuklanma yapmasın. Masanın üzerinde bıraktığım bezeyi de hiç bekleme yapmadan un ve oklava yardımıyla açıyorum. Gördüğünüz gibi ben hamuru hiç dinlendirmeden açmaya başladım ve açarken bir tık zorlanabilirsiniz. Zorlanmak istemiyorsanız beze yaptıktan sonra yaklaşık on ya da on beş dakika dinlendirin. Hamurun daha kolay açıldığını sizler de göreceksiniz.
Bu böreğin bir özelliği dışı pul pul dökülüp içi kat kat ve bir tık yumuşak oluyor. Eğer sizler daha çıtır börek seviyorsanız yufkaları açtığınız unun içerisine iki yemek kaşığı kadar ister buğday isterseniz mısır nişastası ekleyip karıştırın ve bu karışımla yufkalarınızı açın. Böreğinizin daha çıtır olduğunu sizler de göreceksiniz. Bu söylediğim daha çıtır börekler sevenler için, benim gibi dışı pul pul dökülüp içi yumuşak börek sevenler açtığınız unun içerisine kesinlikle nişasta eklemeden sadece unla açmanızı tavsiye ederim. Evet, ben de bu arada birinci yufkayı açtım ve yedek oklavama sarıp kaldırdım ve ikinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Açtığım hamur istediğim büyüklüğe geldikten sonra oda sıcaklığında beklettiğim ve bir tık yumuşayan tereyağını hamurun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Ben börek için tereyağı kullandım. Sizler isterseniz margarinle de yapabilirsiniz. Yağladığım hamurun üzerine yedek oklavaya sarıp kaldırdığım yufkayı seriyorum ve elimle şöyle biraz büyüttükten sonra hamurun üzerini yağlıyorum. Ben börek için toplamda yüz elli gram tereyağı kullandım. Dediğim gibi sizler isterseniz margarinle de yapabilirsiniz. Hamuru yağladıktan sonra uç kısımlarından tutup havalandırarak bir tık büyütüyorum. Bu böreği yaparken çok büyük ya da çok düzgün yufka açmanıza gerek yok. Ben oklava kullandım. Her zaman söylediğim gibi benim elim oklavaya daha yatkın olduğu için genelde oklava kullanıyorum. Ama sizler isterseniz merdane ile daha küçük yufka açıp ikisini birleştirip yağladıktan sonra kolaylıkla masanın üzerinde istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Evet, ben de bu arada videoda izlediğiniz gibi hamuru katlıyorum ve katladığım kısımları mutlaka güzel bir şekilde yağlıyorum. Hamuru katlarken istediğiniz şekilde katlayabilirsiniz. Burada önemli olan hamurun katladığınız kısımları mutlaka yağlamanız gerekiyor.
Evet, bu şekilde hamuru hazırladıktan sonra unladığım bir tepsinin ya da tabağın içerisine alıyorum ve üzerini kapattıktan sonra otuz dakika dondurucuda bekletiyorum. otuz dakikanın ardından dondurucudan hamuru çıkartıp unladığım masanın üzerine alıyorum. Hamuru masanın üzerine aldıktan sonra üzerine çok hafiften un serpiyorum ve önce elimle daha sonra oklava ile büyütebildiğim kadar büyütüyorum. Dediğim gibi bu aşamada isterseniz oklava ile isterseniz de merdane ile büyütebilirsiniz. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bunun için şimdiden hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Evet, ben de bu arada hamuru büyütebildiğim kadar büyüttüm ve dört parmak genişliğinde kare olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim her bir karenin üzerine beyaz peynir ve kaşar peyniri karışımından ekliyorum. Ben bugün böreği beyaz peynir ve kaşar peyniri karışımıyla yapıyorum. Sizler isterseniz patatesli, isterseniz zeytinli, isterseniz de kıymalı yapabilirsiniz. Gerçekten hepsiyle de nefis oluyor. İç harcını da ekledikten sonra bohça şeklinde katlıyorum. Bütün börekleri aynı şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serili fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Böreklerin üzeri için bir adet yumurta sarısını fırça yardımı ile her tarafına gelecek şekilde sürüyorum.
Yumurta sarısının ardından keskin bir bıçak ile böreklerin üzerine kesikler atıyorum. Yapmanız şart değil ama yaparsanız da gerçekten börekleriniz çok güzel gözüküyor. Bıçak ile kesiklerini attıktan sonra daha önceden ısıttığım yüz doksan derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum. Benim fırınımda yüz doksan derecede yirmi beş dakikada börek gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Ama tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Börek henüz çok sıcak ama sizlere bölüp iç dokusunu da göstermek istiyorum. Böreğin dışının pul pul, içinin de nasıl kat kat olduğunu sizlere yakından da göstermek istiyorum. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.